Niye ben ya? Niye ben?
Ay Berna, muhtemelen şu anda Fethi de kendine aynı soruyu soruyor.
Benim yerime sen yapamaz mısın?
Tabii ki hayır.
Lütfen ya, onunla yüz yüze bile gelmek istemiyorum.
Hayır.
Sana sinir oluyorum.
Oo.
Toygar abi bak bence buraya mevzunu atlama, bak bizi de dinle.
Evet abi, kesin dinlemelisin.
Siz ne zamandan beri büyüdüğünüzde bana akıl veriyorsunuz?
Aman abi ne haddimize. Ama yalan mı Allah aşkına sen söyle.
Ne yalan o Fethi?
Yani hani bu kız seni yanlış anlıyordu, uzak duracaktın. Durumu ona izah edecektin. Ki ettin, etmedin mi ettin.
Sonradan sanki sende de bir değişiklikler olmaya başladı Toygar abi.
Evet, katılıyorum arkadaşıma.
Beyler, benim verdiğim kararlar ve özel hayatım kimseyi enterese etmez. Eder mi?
Etmez de biz senin en iyi adamların değil miyiz?
Evet, bize güvenmiyorsan küserim.
Küser vallahi küser. Bir daha hiç konuşmaz.
Çocuklar, biz duygusal hareket etmeyiz. Ayrıca evet, ortada anlaşılacak bir durum var. Ama sizin anlayabileceğiniz bir durum yok. Yani yapı meselesi.
Sen benim Berna ile olan meseleme karışmıştın ama karışmamış mıydı?
Karıştı.
Evet.
Ben seni sevdiğim için yaptım. Yardım ettim sana. Ama böyle karşı gelirsen beş kardeş geliyor Fethi.
Peki abi.
Aa Rüya Hanım, nasılsınız? Nereye böyle?
Kantine gidiyorum.
Kantine. Ee, isterseniz ben de sizle gelebilirim.
Olur.
Buyurun.
Ee, hangimiz nikah şahidiyiz?
Ben bir şey anlamadım abi. Sanki bu işin içinde başka bir iş var ha. Hadi hayırlısı.
Buyurun Rüya Hanım.
Fatma teyze, bir tost, bir de ayran.
Aa, ikişer tane yapalım.
Hemen yavrum. Tabii evladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.